Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Dün çok fazla gelişme oldu. Umarız videoları izlemişsinizdir ya da web sitemiz memurlarahaber.com web sitesinde yazarlar modülünde çok önemli yazılar yazıyoruz. Geçici işçilere kadro meselesi halloldu arkadaşlar. Kanun teklifini videolaştırdık. Orman Bakanlık işçilere ekstra bir yazı yazdık. Geçici işçi arkadaşlar adına Milli Eğitim Bakanlığı şeker fabrikalarının da çalışan arkadaşlar 11 ay 29 gün maaş verilecek. Onun kanun tekliflerini yazdık. Arkadaşlar web sitemizde çok fazla yazı var. Bilginiz olsun. Taşerona kadro, EYT sözleşmeye kadro gibi 18 maddelik torba yasası dün itibariyle yayınlandı. Onu da videolaştırdık ve kanalda yazısını yazdık. Web sitemizde memurlarhaber.com'da yazısını yazdık. Memurlara da ikramiye isteniyor arkadaşlar. Torba yasaya eklenmesi isteniyor. Kamu Sen Genel Başkanı İYİ Parti Milletvekili İsmail Koncuk dile getirmişti. Onun ardından Türkiye Eğitim Sen Genel Başkanı Talip Geylan, yine Kamu Sen'in yeni Genel Başkanı, o tarafından da dile getirildi. 18 maddelik torba yasaya memurlar da eklensin, öğretmenler de eklensin, onlara da ikramiye verilsin dendi. Kanun teklifine bir madde eklenerek memurlara da bayram ikramiyesi verilebilir. Taşerona kadro, Orman Bakanlığı, şeker fabrikaları geçici işçilerine 11 ay 29 gün maaş bağlayacak kanun teklifi, en düşük emekli maaşının 7500 TL'ye çıkarılması, bayram ikramiyelerinin 2000 TL'ye çıkarılması da dahil 18 maddelik torba yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne iletildi arkadaşlar. Videosu kanalda var ve web sitemizde de bu haberi okuyabilirsiniz. Torba yasayı merak edenler için yukarıdaki linkten okuyabilirsiniz diyor haberde arkadaşlar. Haber ekledik zaten linkini. Türkiye Büyük Millet Meclisi 7 Nisan 2023 tarihinde seçim dolayısıyla kapanacaktır. Emeklilere Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere yılda iki defa bayram ikramiyesi ödenmekte. Çalışılan memurlar ise bu haktan mahrum bırakılmış durumda. En düşük emekli maaşını 7500 TL yükseltecek torba kanun teklifi de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunuldu. Kanun teklifine bir madde eklenerek memurlara ve öğretmenlere de bayram ikramiyesi verilebilir. Buradan AK Parti'ye duyurulur. Memurun, öğretmenin başı kel mi? Kamu çalışanları arasında ve emekliler arasında sadece memurlar ve öğretmenler ikramiye alamıyor artık. Onlara da ikramiye verilmelidir diyoruz.